Evet arkadaşlar, günaydınlar, sabahın hayır olsun. Yeni Osmanlı şubemizin sonuna yaklaştık arkadaşlar. Tezlikle inşallah açacağız. Bu şubemizin görünüşü şöyle anlatayım sizlere. Yeşil Pazar'da 350 kvadrat 100 kişilik bir aile bir restoran. Böyle arkadaşlar. İçerisinde güzel bir tane otağımız var. 10 kişilik, 15 kişilik banket, özel yemek yiyebileceğin bir mekan.
Sizə zəhmət, bu şeyin ödəniş tapşırığını, kolanı, Pepsini. Bir zəhmət olmasa mənə göndərin də göndərim onlara. Yəni satış müdürü ilə danışıram, deyir ki, ayın 25-də 124 manat nə qədər bir dənə ödəniş.
Böyle balkonumuz. Balkonumuzdan çiçek var şu şekilde. Böyle arkadaşlar. Burada tamamını Osmanlı motifleri kullandık. İstanbul'u andıran resimlerimiz. Şöyle konteyner, serin buz gibi içerisi. Tuvaletimiz. 28 günde projemiz bitmiş oldu halihazırda. Böyle bir aile restoran. Burası da suni balkon. Böyle tuvaletle göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Şöyle tuvaletin olduğu bölüm, lavabo. Böyle Osmanlı dönemine ait resimler, vazalar. Bu otakta özel toplantı yapabileceğiniz güzel bir 10 kişilik oda.
Dur orada, dur, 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 dur. Gəlməmisən ora, yaxşı.
Bunları hələ çıxartmayım ki.
Necə?
Bunları hələ çıxartmayım ki.
Hara?
Salafanları.
Ha, yox.
Evet arkadaşlar, size tekrar tekrar göstermek istiyorum Osmanlı lezzet dünyasını. Bu şubemiz Yeşil Pazar'da. Ekonomik menüler, banket menüleri, business lunchlar, uşak menüleri, uşakların az günlerini geçirebileceğiniz leziz bir mekan. Burada İstanbul Kız Kulesi, Azerbaycan'ın Bakü şehrinin en güzel manzaralarından bir tanesi buna. Her zaman hayran olduğum bir yer. Burada yine bizim bir şefimizin köşesi var. Şefimiz nerede çalışmış onları anlatıyor size. Aldığı sertifikalar, ödüller. Burada İstanbul Eminönü'nden güzel bir manzara şekli. Bunun akabinde şöyle lale resimleri Osmanlılara ait. Burada Kiev'in güzel bir yeri. Herkes bilir, Kiev'e gidenler muhtemelen herkese bildiği bir meydandı bu. Artık kaldıysa şayet. Burası sütlü tatları vitrinimiz. Böyle. Burada garsonların buketlerimiz hazır bu arada. Ekipir sistemi. Bugün inşallah bu çiçekleri de bitireceğim. Böyle bir dekor yaptım buraya da. Bu proje benim için gerçekten önemliydi. Çok sevdim, saydığım değerli abim, dayım. Yani yeri burası da. Dayım demek benim demek yani. Azerbaycan her zaman iyi günde, kötü gününde benim destek verdiğimiz dayımızın bize verdiği mekan.
Buradan da yavaş yavaş
Burada Azerbaycan bölgesine ait haçapuri, kete, kutap vitrinlerimiz olacak burada. Artı derecede. Burası yine Türklerin vazgeçemedikleri sabah kahvaltılıkları, simit, boğaça, açma, kol böreği, su böreği bunlar. Bu da içeri şehir. Azerbaycan'a girip de içeri şehir görmeden gitmek bence çok yanlış olur. Gerçekten çok güzel bir yer. Hele yazın turistlerin akın akın geldiği yer, iğne alsan yere düşmüyor. Bu sokak.
Buradaki evden yine bir manzara resmi. Bunlar da İstanbul Aplikleri. Aplik pardon özür. Şöyle cami motif var. İnşallah bu planladığımız gibi ayın Ramazan bayramın 3. 4. günü inşallah açacağız. Rabbim bizleri utandırmasın. Bol nasipler, bol kısmetler versin. Bu da böyle bir yer. Evet, dekorumuz da bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Setkanın üzerine öyle çiçekler. Bu şekilde. Böyle bir mekan. Bu da yine Osmanlı dönemine ait resimler. Biraz burası sanki abarttım gibi geliyor. Biraz müzeye okşadı. Ama güzel olsun. Gerçekten güzel oldu. İnsanlar çok beğeniyor. Farklı bir şey oldu. Perdelerimiz Türkiye'nin Bursa şehrinden. Yani Bursa olduğu için de genelde onu da tercih ettik. Yani perde demek Bursa demek. Evet arkadaşlar. Burada
O qapını da bağla bax bir dənə. Oranı da Совсем yox.
mangal. Şöyle taş mangal.
Вообще ört oranı.
Bu taş fırından, tuğladan yapılmış, kerpiçten yapılmış pizza, lahmacun fırınımız böyle. Burada dönerlerimiz gelecek inşallah. Bugün makinelerimiz geliyor. Bugün gümrükten alacağız bunları da büyük ihtimal. Onları da yerleştireceğiz. Burası kasa, paket servis yerimiz. Burada iki tane bayanımız görevlenecek. Biri paket, biri kasaya bu şekilde arkadaşlar.
İstehsalı 33 ədədli Marmaris çəngəl qaşıq bıçaq dəsti sadəcə 20 manat.
Böyle.
Özbek qab çeşidlərindən nə alsanız sadəcə 2 manat.
Bu şekilde arkadaşlar.
İstehsalı qranit tava və qazanları 20 manatdan başlayan qiymətlərlə. Dairəvi bişirmə sobası 89 manat deyil, sadəcə 50 manat.
Burada daha çok
Bayram hədiyyəniz
Türk kebapları, Azerbaycan kebapları olacak. Burası salata vitrinimiz. İnsanlar gelip buradan misafirlerimiz taze taze salatalarını bakarak alabilecekler. Üstlerde paket servis için planladığımız salata teşhir yerimiz. Burada planladığımız gibi 20 çeşit Türk ve Azerbaycan milli yemekleri olacak. Burası da Osmanlı kahve dünyası. Makinelerimiz yolda. Yani bugün inşallah gümrükten çekersek bunları sergileyeceğim size. Böyle bir yer.
Oo, içerisi buz gibi. Oo, çiçekler de oynuyor. Klimanın falan. Biraz sesimde problem, biraz küçük rahatsızlığım var. Bir de Ramazan dolayısıyla olabilir herhalde. Sesimle ilgili biraz böyle bir sıkıntım var. Böyle. Biz tamamen aileye hitap edeceğiz burada inşallah. Yerimiz içkisiz. Her şeyimiz taze, doğal, %100 helal gıda ürünlerinden hazırlanacak yemeklerimiz. Aşçılarımız işleri profesyonel, Türk aşçılar var. Azerbaycan'ın meşhur aşçıları var yanımızda. Meşhur salatacıları, meşhur şirniyat ustaları. Tezlikle inşallah bayram 3. gün, Ramazan bayramı 3. 4. günü planladık, açacağız diye. Böyle klimada bakın nasıl esiyor. Buz gibi içerisi arkadaşlar, buz. Çöl yanıyor, sıcak. Yani çöl dedim dışarı, bahçe. Bahçemizde de güzel yine tekrar teras barımız olacak. Bu mekanın şöyle üst katı uzun bir mekan. Kahve dünyası planlıyoruz üst katta. Kahve olacaktır. Yani mekanda kesinlikle ispitli içki bulunmuyor. Aile için göz önünde tutuldu. Yani her şey helallikle, her şey helal gıdalar kullanılacak ve taze, doğal. Böyle. İnşallah hepimize hayırlı uğurlu olur. Sizleri burada misafir etmek, sizlere hizmet etmek benim için ve ekibim için en büyük onurdur. Bu da projeyi inşallah bitirdik. Son bu hali arkadaşlar. Ha, özür, mutfağımı da göstereyim. Küçük de mutfağım. Namaz otağım var orada içerisinde. Onlar da hazırlanıyor. Gerçekten müziği andırıyor değil mi arkadaşlar? Baktığınız zaman.
Ben de bu tarladır.
Böyle. Böyle.
Limon süper limon lazım. Limonu zaten alırsan. Limon.
Burada iki çıkış var. Biri burada, bir yer diğer kapımızda. Ailelerin gelip gidebileceği yer. Yanımızda acil tıp hastanesi var burada.
Hara?
Yanında yine bir güzel okul var. Azerbaycan okulu.
Spiral oldu.
Burada harbi vankomat, yani askere gidecek olan insanlar burada kayıtları yaptırdıkları bir yer.
Bu sözü keçmək olur.
Evet arkadaşlar. Bu da göz boncuğumuz. Böyle. Bu da odun fırınımız. Böyle meşe odundan güzel güzel pideler pizzalar hazırlayacağız inşallah burada. Burası da bir tane hamur yoğurma makinesi. Bir tane dik dolabımız geliyor. Burası da küçücük bir mutfağımız. Bunu da böyle planladım. Böyle kapların yuyulabileceği, bulaşıkların bir yer. Bu şekilde arkadaşlar. Burada metal ürün kullanmadım arkadaşlar. Burada daha çok kafel, fanyas hani onları kullandım, tercih ettim. Şöyle gelen mutfağımızda yine Osmanlı dönemine ait resimler bu şekilde. Buraya bir havalandırma geliyor bugün inşallah. Onu bağlayacaklar. İşte ufak tefek ıvır zıvır malzememizi aldık. Böyle bir yer. Buradan personelin girebileceği bir kapı, otak. Burası personelin soyunma odaları oluyor. Burası da bölünüp küçük bir gelen misafirlerimiz için namazlarını kılabileceği bir yer. Böyle arkadaşlar. Sizlere tekrar tekrar söylüyorum. Bu mekana gelip gerçekten leziz yemeklerin tadına bakmanızı isteyeceğim. Açılıştan sonra inşallah. Açılışa da tüm Azerbaycan arkadaşlarım, dostlarım, kardeşlerim, meslektaş arkadaşlarımı buraya bekliyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Kal melul melul.